Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Critical Ops oynuyoruz. Uzun zamandır video atmıyordum. Şimdi atayım dedim. Atacağım. Bir yeni mod gelmiş, insan avı diye, onu deneyeceğiz sizlerle. Gözünüz biraz kör olabilir. Çünkü benim de oluyor. Çok kötü. Şu an. Baksana. Her yer masmavi. Şimdi buradan burada bir tane terörist olacak. O şey olacak. Canavar, onun elinde bıçak gibi bir şey olacak. O onunla bizi öldürüp kendine e, adam yapıp öyle öyle collision'ları şey yapacak. Yani polisleri, yani biz canavar değilken bizi canavar yapacak. Öyle öyle maçı bitireceğiz. Ee, kim sona kalırsa o, o kazanacak. Başlayalım. Buradan başlatıyorum. Elimizde normal tabanca var şimdilik. Hadi be. Ana. Ben oldum. dört yüz canım var. Onların az var tabii. Onların hala, onlar hep yüz. Benim dört yüz var. Neredesiniz? İlk şeyden canavar oldum. Anam gözlerim yok gibi şu an. Onu da almam lazım ama. Birini vurdum. Birini vurdum yes. Son kim bu? Son koala bükücü. Koala olmasın o. Koala. Neyse, bunu tartışmayalım. Şimdi neredesiniz? Ne oluyor? Şimdi burada öldürmüştüm hepsini. Aa, ceset burada. Nerede o? Buradan sıktı. Kaçtı. Kaçıyor. Nereye gitti? Böyle mi gitti yoksa?
Aşağı düştüm. Ya. Fırlatsak alırız da. Fırlatamıyoruz ki. Bir şey de alamıyoruz ki elimizde. Yok, çok zor, çok. Alamayız bunu. Cover olarak git alacağım. Cover olarak git alacağım. Hoppa. Onu da aldım be. Saldır saldır saldır. Saldır saldır saldır. Oha. Kafadan iki yüz vurdu bana. Aa, çıktı. Niye çıktı? İlk masadaki dört kişinin falan filan. Şimdi çıktı. Çıksın. Boş ver. Böyle nereden gidiyorduk? Böyle gidiyoruz. Buradan değil. Böyle yok. Buradan da değil. Bu elimdeki de kelebek mi? Ne bu? Su, te su tesisatında olan. Diyorum da. Bu ne öyle? Kaçma da aşağı düşüyorum ikide bir. Lan. Ya of ya. Bunu alamayacağız. Evet. <laughs> Gördüğüm gibi yaptım. Ne güzel lan bir yaptım. Yaptım, bir dakika, oyun seslerine bir bakacağım. Tamam. Yine çok geliyor olabilir, o ilk criticalops videosunda sesim anlaşılmamış bile. Şimdi nasıl geliyor, nasıl ediyoruz bilmiyorum. Geldim koçum, geldim koçum, gel. İlk, ilk oyunumuzdan win aldık. Güzel, güzel, güzel. OFLİ ASAF son ko koala, koala bükücü. Kafamdakine bak. Geyik kafası mı ben? on seviye oldum. Pingim yüz üç. Niye öyle?
Haydi bakalım. Bir daha başlayalım. Sevdim. Nerede o? Tamam. Bak insan avı bu. yirmi dört günü var bitmesine daha. Bol bol oynarız ya. Hep aynı harita geliyor. Burası orası. Büyük ihtimal. İnşallah terörist olmam. Terörist. <clears throat> Biraz hastayım da o yüzden öyle. Konuşuyor. Yani en kötü spreyi yaptım. Bak ben buraya sıkalım bir. Tamam yakından ya, isabet ediyor da. Hop başka yer. Hop başka yer. P U B G'deki gibi tek mermi tek kill. Tek mermi tek kill. Burada kimse yok. Adam var sen. Bunu da çok. Allah'ım inşallah ben terörist olmam. Aslında bu değil işte, ben terörist. Terörist olmuş. Hareket devre dışı, hareket devre dışı, hareket devre dışı. Pro kırk altı olmuş. Uğratıyor mu olsak ya? Ne alacağız ki? Bu ne ya? Bu işi değişemiyor muyuz? Kesin videoda gözükmüyor. Eminim. Ama burada alıyoruz. Dur. Keleş. Keleşimi ver. Deagle'ımı verme. Dual M T X ver. Bunun mermisi daha çok o yüzden. Yoksa almam. Mermisi daha çok. Şimdi burada burada var mı? Aa, bir kişi eledi. İki kişi eledi. Ya bu ne ya? Gözlerim acıyor. Geldim kardeşlerim. Burası en güvenli yer arkadaşlar. En güvenli. Herkes buraya toplanıyor. Önümüze geleni sıkıyoruz.
Ama orada gördüm galiba. Neredesin? Ya C S G O'da hile açmış gibi ya. Tabi o daha farklı da. Çoğu adam yüzü gözüküyor. Şöyle çekin. Çekin. Boş. Mermiyi niye boş yere harcadık? Adam yok. E gelsin. Şimdi öleceğim. Gideceğim, öleceğim. Neredesin? Öyle dedim, geldi bak gördüm. Aşağı düştüm. Anam anam anam. Kaç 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 kaç. Vur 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 vur. Terörist. Ben terörist oldum. İkisinde bu. Devrim. Şu üç saniye. Tam dört yüz, dört yüz canı var ya, ölmüyor. Vur onu be. Kompaç. Allah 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 Allah. Vur onu. Vur onu. Buradan geldi. Ha oğlum. Devrim. Koru beni. Koru beni. Mermim yok. Zeon. Sende de pompalı var be kardeş. Ee, ana ben ne yapayım? Ben öldüm. Bu ne oğlum ya? yirmi dört mermili A K bulduk. Ne yapayım ben? Ya hiç yoktan iyiyimdir. İyi. Aa, çok mutlu. Kaç.
Ana. Ana gelmiş hiç, hiç farkında değilim ya. Kaybettin. Yine kaybettik. Bir elde şey girelim ya. Eleme girelim. Eleme güzel. Onu seviyorum. Bir elde eleme girelim. Öyle bitirelim. Bakalım ben ben sona kalmışım. Bir kill var o kadar. Şu an inşallah sesim güzel geliyordur. İlk videoda criticalops videosun criticalops. Allah'ım öyle dedim. Criticalops videosunda hiç gelmemiş. Şimdi bakacağız. Burada full Oratio oynayacağım. Full Oratio Deagle. Oratio onu. Ama böyle olmaz. dörde iki başladı. Evet. Bismillah, bismillah. Buraya geçeceğim. Nice. Güzel güzel. Video. Bu kime diyor? Hayır dur. Ben ne yapıyorum? Nasıl vurdun lan? Hadi bakayım. Peki. Çık oradan. Bir. Bir. Ah be. Nasıl vurdu bu? Tamam, sıkıntı yok. Beş dört.
Oy! Görüyorum.
Mesaj! Mesaj! Mesaj!
Oyunun ortasından mesaj geldi. Benim mesaj sesim böyle. Tamam mı? Bir bağırıyor mesaj diye. İnşallah video büyük ihtimal geldi. Büyük ihtimal geldi. Bir dakika. Rahatsız etmeyi açayım da. Oğlum öyle de vursana oğlum adamı. Öldürsem var ya. Ya oğlum ya. Adamın tam o videoda geldi ya. Mesaj. O kadar hareket yaptık. Adam geldi bir tane vurdu ya. Bu ne oğlum? Tüfek. S G beş yüz elli bir mi bu? Aynen o. Buradan bakalım. Bakamıyoruz. Aynen aynen o ya. S G beş yüz elli bir. S G. Bunlar bana mı rushlar? Evet. Bir gitti. Ya nasıl ya? Nasıl vuruyor oğlum bu adam ya? Ya yine bakın. Aynen S G beş yüz elli bir. Bu adam nasıl? Bir vuruldu. Bizim adam mı? Ya oğlum nasıl nasıl ya? Deagle ki. Oğlum iki kişi kaldık ya. Bende kim var? Kimse yok. Hani dur? Ya oğlum adam Terminator mübarek ya. Bu yeni geldi galiba. Yeni geldiysen boşa geldin kardeşim, öldük. dokuza beş bitti ya. Olmaz ya. Böyle olmaz ki ya. Video bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.